Cunda'da tartışma kabul etmem. O kadar güzel bir mülk ki. İki tane giriş kapısı var arkadaşlar. İki tane mutfağı var. Altı tane, yok pardon, dört tane odası var. İki tane de salonu var. Toplam iki yukarıda, iki aşağıda dört tane lavabosu var. Gelin şuradan bahçesini gezdireyim size. Burada genişçe bir bahçe kullanımımız var. Bahçe ortak bahçe olmasına nazaran tatlı komşulara sahipsiniz. O mavi panjurlu cici ev isteyenler için burada zemin katta çok az da olsa deniz görüyor. Üst katların hepsi deniz manzaralı. Evin içerisine girdiğimiz zaman burada bir açık mutfaklı salonumuz var. Kalorifer tesisatımız döşeli. Oturuma hazır. Şu anda tam oturmalık durumda. Burası alt kat. Burada 2+1'imiz var. Şimdi burada bir odamız, burada bir odamız var. Burada ortak bir tuvalet banyomuz var. Şurada buradan bir kapı açılarak üst kata çıkılabiliyor. Bu mülkün aynısından bir de üst katta var. Orada da 2+1 bir dairemiz var. İsteyen oranın girişi dışarıdan da yapılabiliyor. Fiyat olarak ve konum olarak çok güzel bir gayrimenkul. Üst katta bir de terasımız var. İsteyen terası açar, isteyen olduğu gibi kullanır. Bunun dışında sizler için söylemek istediğim, terasından bütün Cunda, Boğaz, Ayvalık, Boğaz gözüküyor. Faris'in tepesi gözüküyor. Kilise gözüküyor. Bütün Cunda ayaklarınızın altında. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun demeden önce çarptı. Bir şey söyleyeceğim. Bir de alt katta 80 metrekare bir bodrumumuz var. Herkese Cunda'dan selamlar.